Kütahya, Manisa ve İzmir ovaları buradan sulanıyor. Ama Gediz Nehri hem kirlilik hem de kuraklıkla mücadele ediyor. Yıllardır temizlenmesi için projeler üretilse de Gediz Nehri için tehlike çanları her geçen gün daha da yüksek bir sesle çalıyor.
Yıllardır kuraklıkla mücadele edilen Gediz Nehri'ndeki en büyük sorunlardan biri de ne yazık ki evlerin ve fabrikaların atıkları. Yakın derelere dökülen bu atıklar Gediz Nehri'nde buluşuyor ve ortaya korkunç bir tablo çıkıyor.
Kula tabakhaneleri, Alaşehir evsel atıkları, kırka yakın tarımsal işletme, dört tane büyük fabrika. Alaşehir'de yine sahadaki fabrikaların atıkları bu şekilde Gediz Nehri'ni kirletiyor.
Tarım arazilerinde Gediz Nehri'nin kullanılması insan sağlığını da tehdit ediyor.
Buna da insanlar besleniyor ve her, her, her yerde kanser var şu anda. Biz Gediz Nehri'ne paralel atık su kanalı istiyoruz. yüz on kilometre Ergene'de yapıldı. Aynı işlemin burada da yapılmasını istiyoruz.
Resmi raporlara göre Gediz Nehri'nin suyu kullanılamaz durumda.
Öncelikli olarak arıtması yetersiz olan yerleşim alanlarında bu altyapı sistemlerinin tamamlanması ve nehre kirli atık suların girişinin engellenmesi ile ilgili belediyeler ve merkezi yönetimler tarafından çalışma ve planlamaların bir an önce hayata geçirilmesi gerekiyor.
Manisa'daki Göl Marmara Gölü'nü ise kuraklık vurdu.
Bundan iki yıl önce bu haberi size suyun altından vermemiz gerekiyordu. Çünkü burada tam olarak üç metre su vardı. Şu anda hali ortada. Göl Marmara Gölü binlerce canlıya ev sahipliği yapıyordu ve tamamen kurudu.
Göl Marmara Gölü çöl haline geldi.